Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Şöyle arkamdaki fondan da görmüş olduğunuz gibi ve biraz önce Naz'la dedesini de görmüş olduğunuz gibi ben şu anda annemlerdeyim. Yani ben annemlere geleli bir saat olmuştur. Biz Naz'la sabah erkenden kalktık. Sonrasında Naz tabii bir daha uyudu. Öğlene doğru da anneannemiz geldi. Naz'ı şöyle birazcık bahçeye indirdi. Ben de o fırsat hemen böyle bir evi toparladım. İşte çamaşırları makineye attım. Banyoyu temizledim, salonu süpürdüm derken en azından işlerimi bitirdim. Sonrasında ben de annemlere geldim. Kızımın yanına geldim. Şimdi Naz içeride uyuyor. Naz da uyumuşken ben şimdi birazcık şöyle karnımı doyurdum. Hatta dedim ki Naz uyuyorken ben de birazcık onunla birlikte şöyle uyuyayım. Ben dün gece bayağı bir geç yattım. Yani herhalde yattığımda saat 3 veya 4'tü. Ama hani Nas'tan kaynaklı değil. Hatta yatmaya yakın Nas'ın karnını doyurdum. İşte ben birazcık şöyle bilgisayarda dolanayım. Bilgisayardaki işlerimi halledeyim, vlogumu editleyeyim derken bir baktım zaten saat 2:30 olmuştu. O civarlardaydı. Sonrasında da zaten saat 3 gibi Nas'ın karnını doyuracaktım. O yüzden bir yarım saat daha bekleyeyim dedim. Sonra Nas'ın karnını doyur, altını değiştir. Ondan sonra yerine yatır, uykuya dalmasını bekle derken zaten saat artık 3:30'u geçmişti. Her neyse, ben vlogumu da başlatmış oldum sonuçta. Lafı daha fazla uzatmayayım. Şu anda annemlerdeyim ama dediğim gibi birazcık uzanacağım. Uzanmadan önce de artık bir vlog başlatmanın zamanı gelmişti. Neler var burada? Aa, neler varmış?
Günaydın. Üstümüzü değişelim mi? Yeni ciciler giyinelim mi üstümüze? Üstümüzü değişelim mi anneciğim? Yanak çocuk, seni yerim. Yanak çocuk. Nereye bakıyorsun anneciğim? Nereye bakıyorsun? Kim var orada? Kim var? Nas var. Nas'ın burnu için kullandığımız sprey bu. Şimdi bundan sıkacağım. Sonrasında da şu aspiratörle temizleyeceğim. Tamam anneciğim, dur. Dur bir tane. Dün bir açılış yapmıştık ama devamını getiremedik. Dün annemlerde açılış yapmıştım. Zaten orada söylemiştim size hani biraz uzanıp dinleneceğimi. Ben bayağı bir uyumuşum. Yani Nas'la birlikte uyumuşuz şöyle güzelce. Zaten ondan sonra da akşam eve geldik. Nas'ı yatırdım, üstünü değiştim. Ondan sonra işte beşiğine örtü serdim. Sonrasında çamaşırları katladım derken bir baktım ki gece olmuş. Gece de birazcık ütü yaptım. Yani sonunda şimdi vloguma devam edebildim. Şimdi de kızımla birazcık şöyle dışarı çıkacağız. Normalde bebek arabası arabadaydı, puseti de arabadaydı. Ama arabamız servisteydi. Tunca da bugün aldı arabayı servisten. O yüzden Nas'ın bebek arabası da puseti de hepsi arabada kaldı. Şimdi böyle birazcık en azından kucağımda dursun. Zaten bahçeye geçeceğim yan tarafa annemlere. Hem birazcık Nas da güneş alsın, şöyle oksijen alsın, temiz hava alsın. Ondan sonra da zaten büyük ihtimal banyomuzu yaparız. Çünkü bugün birazcık banyomuzu erken yapacağız. Akşama Handelere gideceğiz ama Nas'ı götürmeyeceğim. Nas'a annem bakacak çünkü Nas'ın uyku saati oluyor o saatte. O yüzden biz Babiş'le birlikte Hande teyzeyle Eren amcamıza gideceğiz. Nas'ın da uyku saati olduğu için o saatte zaten uyuyacak. Uras kankamız da olsun. Oynamaya da gideceğiz değil mi anneciğim? Ya. Naz şapkan kaymış yukarı. Naz şapkan kaymış yukarı anneciğim. Hadi çıkalım mı? Kulaklarımız açılmış, kulaklarımız. Biz çok güzel şapka almıştık. O şapkamız biraz önce şöyle hafif hafif şöyle birazcık açayım dedim ve birazcık genişleteyim dedim ama şapka yırtıldı değil mi anneciğim? Ben gidiyorum de. Oo, mis gibi hava. Mis gibi hava. Çok güneş varmış, bakamadık, gel. Hadi gel biraz dolanalım. Gel bakalım. Gel biraz gezelim.
Teyze okuldan geliyor. Teyzeye bak teyzeye. <laughs> Teyze. Teyze okuldan mı geldin? He? Bu ne hal Beren, bezmiş gibisin.
Evet.
Niye? Yorgun musun? Niye?
Ah, çok ders.
Çok ders mi?
Neler kaçırmadın sen, neler?
Hanım teyze, seni almaya geliyorlarmış.
Pişiriyor. Sen diyorsun suyla mı uğraşacağız?
Vallahi istirahat etsin başımın altına bir yastık, üstüme bir kötü bir şey versin, 5-10 gün yatayım.
<laughs> 5-10 gün yatayım diye.
<laughs> Evde bir rahat, evde rahatsızım, sen çek beni çek.
Hanım teyze boğulan bir komşumuzu kurtarmaya çalışmış. <laughs> Ama fazla sıktığı için kurtarırken <laughs> şu an kendisi hastanede.
Hazal hastanede, gerçek hastanede kadın yani kıpkırmızı böyle yatayım.
Ciğerlerini patlat.
İbrahim abi şahidim zaten. İbrahim abi dedisi, bunlar dedi güldü, sizi ben içeride katsam görürsünüz. Bunlar oturmuş güle güle elmiş, ben uğraşarım, can kurtarıyorum.
Can kurtarıyorsun, kadın canından oluyor hastanede şu
Can kurtarıcı.
Ben olmayaydım o nefes gitse zaten işe doğru.
anda.
Onu iki silke, üç silke de canını kurtardım.
Tamam, kadın peki şu an niye hastanede?
Kaburgaları.
Kaburgasını gelmişim galiba.
Özlem abla düşürürsün beni. <laughs>
Kaburgasını biri gerilmiş, öbürü de çatlak. <laughs>
<laughs> Öbürü de çatlak.
Akşam aklıma geliyor.
<laughs> Sen bir daha kimseyi kurtarma, tamam mı?
Bak bak. İbrahim abi.
Ay.
Niye?
Diyor ki sen karıyı bu hallara sokmuşsun.
Hazal abla hastanedeymiş.
Kadın hastanedeymiş akşam kadını patlatmış.
Al İbrahim abi benim açık açık şahidim.
Oo.
Abla olmasa da boğuluyordu ama.
Ha gördün mü?
Aynı Yaşar abi gibi.
Aldın mı?
Kadını kurtarırken hastanelik yaptın.
Dereyi geçti, bir kaşık suda boğuldu.
Evet, evet.
Kurtardım ama yoksa kadın bugün
Akşam Hazal abla da öyle öyle. Bir
Evet,
esselatı vesselatı
yudumluk suda
öyle oldu da.
ölmüş olacaktı. Ha, o bana borçlu. Ha, İbrahim abi bana borçlu kadın.
Bence de abla. Ben gördüm, ben şahitim yani.
Su verir İbrahim abi bize, alın da verin kadına. Bunlar yok. Suyu bile almayın.
Bunlar habire gülüyordu.
Aha bak şahidim. Zanlı şahit.
Kadın, bir dakika, kadın boğulurken bunlar gülüyor muydu?
Onun biraz açsa hava alsın lütfen.
Açık açık yüzü.
Bilmiyorum, ben kadına da aldım bu sefer. Tabii ben kadına dalınca bunlar gülüyordu benim hastaneye.
Gülüyor.
Ya ne yapsın orada ne doğalgaz verecek ne bir şey.
Ay bayılıyorum ya. Sana bayılıyorum ya. Vallahi.
Zaten hepsini geliyor değil orayı da burayı.
Boşandım abla, nefes alamıyorum.
Gelince var ya neşe doluyorum ben bunun yanına vallahi ya.
Sen
Sen o
Durur orada
akşam
zaman her gün gel.
orayı.
burada olsan var ya
Ha?
Abi hava güzel
ölürdün
Kız her
orada.
gülmekten.
gün buradaydım.
Evet.
Bebek doğduktan sonra her gün gelmiyorum.
Gel. Bebek alışırsa benim şeyim aynı rolü yapacaktım fazla.
Gerçekten hastane miymiş ya?
Atıyor, gülüyor. Hazal abla
Şaka ama çok sıkı.
Ha
boğuluyor.
Ya geri dönemiyorum ki yardım edin bana.
şaka.
Kadın boğuluydu.
Şakaymış, hastanede değilmiş.
Neredeymiş? Biz korkayım bu boğulu.
Evdeymiş, evde evde. Sana şaka yapmışlar.
Bu çene. Ya bu çene beni ne kadar? Bir daha boğulsun el sürmeyeceğim bana.
<laughs>
Dedim, sıkmadım ki ben Hazarı fazla. Karnını tuttum burayı. Boşluğu böyle bir sıktım.
Başka bir şey etmem.
Gördüm
Güzel doktor gibi hareket yaptım yani.
Neden peki?
Hanım abla bazen olur.
Sıktıktan sonra niye vuruyorsun?
Bu tip vakalarda zayiat olur bazen.
Açılsın diye. Önce vurdum kurtarayım diye.
Evet.
Önce buradan bir böyle sıvazladım.
Tamam.
Baktım ki böyle ciddi dedim bu ciddi. Bu bir tane vurayım.
Sakın ama bana vurma
Korkma
<laughs>
da.
vurmam, korkma vurmam.
<laughs>
Sonra.
Böyle bir tane açıldım vurdum arkasına da şaplatayr o şey derimont var ya pat vurdum daha ötü şey değil. Ama onu da duymayırım. Bunlar değil tabii. Baktım şöyle gene baktım gene bu boğulay yok. Oradan da çare yok. Bu sefer kucağıma aldım. Buradan bir sıktım onu. İki sirke adam baktım ki dedi ki ben kendimi kurtardım sen boğdun beni. <laughs>
Kadın sesini de çıkaramıyor. Kızı da gözleri fırladı.
Hazal'ın o küçük gözleri İbrahim abi arkadan pörtledi geldi atladı buradan aşağı.
Yerinde çıkacaktı.
O yüz kıpkırmızı oldu. Ben dedim bitti garı yani. Vallahi korktum yani gerçekten.
Ama bayağı nefesi gitti.
Yok bayağı yani ölümden döndü.
Of ya.
O bir sadaka versin. Bak bak ben kurtardım onu.
Bence de abla.
Sana can borcu var yani.
Dedik öyle akşam.
Ama bak ben onu kurtardım halde diyor ki yok diyor sen beni diye öldüreceksin. Nasıl iyilik garip. Herkes gülüp oturar. Ha bu sefer gül bak karşısında.
Teyzemizin oyuncakları. Bu senin teyzenin küçüklük oyuncakları anneciğim. Şimdi sana nasip oldu. İnsanın böyle genç küçük teyzesi olunca <laughs> oyuncaklarından da faydalanıyor. Deden sana ne getirdi?
Tatlım.
Göstersenize onu.
Sen çok güzel bir kızsın.
Saatlerimiz 8.30'a geliyor. Ben zaten demiştim. Anca Hande'ye söylemiştim. Anca 8.30-9 gibi geliriz. Çünkü Tunca da işten anca geliyor. Nasan'ım çoktan uyudu. Bak gene odaklamadı. Şöyle doğurmadan bir göreyim Hande'yi. Gerçi daha var da gene görürüm. Ama böyle hamiş hallerini de merak ediyorum. Ay içim yandı yalnız. Su yok değil mi arabada?
Yok ya.
Uraz'ın odasını göreceğim. Az kaldı resmen doğuma. Çok merak ediyorum Uraz'ı. Yarın da bizim evlilik yıl dönümümüz tam 3 yıl. Tuncay'ı hemen tatlı bir şeyler almaya gönderdim şu anda. Yaklaştık Hande'lerin evine. Şöyle bir baklava tarzı bir şeyler alsın. Yani Hande'ye şu an resmen bence kötülük yapıyorum ben. Ama olsun ya. Hani bir tane daha bir şey olmaz. Valla ne yalan söyleyeyim, canım tatlı istedi yani. O yüzden çok azıcık yiyebiliriz bence. Ya bu suçu birlikte işleyebiliriz. Ne alıyorsun?
Buyurun.
Ne demek buyurun diye bağırıyor.
Buyurun.
Ne alıyorsun?
Baklava alıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Tamam, ne alıyorsun diye sordum.
Evet.
Şu anda Nas'ın yanından ayrılalı daha yarım saat bile belki olmamıştır. Ama <laughs> aşırı derecede özledim.
Gerçekten böyle o kadar çok özlüyorum ki. Ya zaten uyuyor da hani uyurken bile çok özlüyorum. Böyle diyorum ki sabah olsa da bir an önce sevsem yani. Sabah olsa da kızımla vakit geçirsem diye bekliyorum. Ya çok özlüyorum geceleri uyuduğunda. Gerçekten çok başka bir şey ya. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Rabbim kimsenin kucağını boş bırakmasın. Ta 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 tan. Ben minik bir beyin odasındayım şu anda. Görmeye geldim. Burada şey var ya, minik adam kıyafetleri var burada.
Evet teyzesi.
O kadar güzel şeyler var ki. Vallahi o beşik çok rahat ama biliyor musun? Şu beşik var ya, candır yani.
Evet. Sen söylemeseydin hiç aklımda yoktu.
Yok çok rahat. İnşallah memnun kalırsın sen de ama.
İnşallah.
Tabii herkesin değişiyor yani memnuniyeti ama benim şu an gözüm Uraz'ın kıyafetlerinde.
<laughs> Aynen. Karıştır.
Nasıl yanına gelirken hangisini giyecek ona bakıyorum. <laughs> Burada bir sürü kıyafeti var.
Elbise.
Ne? Vallahi çok güzel. Oh ben gördüm her şeyi önceden. <laughs> Sağlıkla büyüsün bu odada. Sen şurada oynadıkları günü de görsek.
İnşallah. Amin.
Vallahi çok güzel.
Amin.
Sağlıkla büyüsünler burada.
Her şey onlar için zaten.
Bayıldım ya.
Nasılımızda bekleriz her zaman.
Biraz büyüsün.
İstediği zaman gelip dağıtabilir.
Biraz büyüsün. Tipe bak ya.
Evet.
Beni görünce oynuyor yalnız.
Evet. Çünkü biliyor kimin geldi.
Dur şimdi onu ben baştan çıkaracağım.
<laughs>
Bekle sen bir otur. <laughs> Ben neler yapacağım.
Tamam.
Ben ona baklava getirdim oynasın diye. Kızıma kavuşmaya saniyeler kaldı. Çok özledim.
Ha, sanırım.
Ya değil mi? Bir de Tunca akşam işten geldiğinde yani en fazla sevebilme ve görebilme, hani birlikte vakit geçirebilme saatleri yarım saat oluyor. Çünkü Nas'ın uyku saati gelmiş oluyor. Yani bizler de bu fedakarlığı yapmak zorundayız. Çünkü ne kadar düzenli gece uykusunu alabilirse gündüz o kadar mutlu olur. Yani bu biz yetişkinler için de öyle. Naz çünkü en geç 8 dedin mi en geç uyumuş oluyor. Tunca da 7-7.30 gibi geliyor. Biz de çok güzel bir vakit geçirdik. Gerçekten hem benim için de çok iyi oldu, hem Hande için de çok iyi oldu. Yani birbirimizi özlüyoruz. Böyle bir araya gelip sohbet ettiğimizde bile kendimize geliyoruz. Evet tamam. Bak şimdi oldu işte.
Bu ne ışık oldu be ya.
Yani bunu niye yakmıyorsun ben burada vlog çekerken?
Çok ışık var şu an, yemin ediyorum ya.
Ay şu an çok güzel bence. Ben böyle daha güzel araba kullanırım biliyor musun?
Kız böyle araba kullanılmaz.
Aa çok güzel. O kadar net ki şu an arabanın içi. Her neyse. Şunu diyordum. Tunca için de benim için de Eren'in, Hande'nin yeri gerçekten bambaşka. Hande'ye her zaman diyorum ya bak gece de olsa ben sana haber verdim. Kesinlikle bana haber vereceksin. Öyle Instagram'dan, hikayeden falan filan görmeyeceğim. Ya da böyle sabah işte gece uyandırmak istemedik. Öyle bir muhabbet asla olmasın. Gece de olsa kesinlikle inşallah Allah'ın izniyle inşallah gideceğim doğumuna. Çok merak ediyorum Uraz'ı. Hande ile Eren'in bebeklik fotoğrafına baktık. Ya ona benzeyecek onun bebekliğine ya onun bebekliğine benzeyecek. Yani Kasım'da inşallah artık Uraz'ımıza sağlıkla kavuşmuş olacağız.
Senin o düşük yanaklarını yerim. O yanaklar niye sarkmış o yanaklar? Ne oldu, kamerayı mı alacaksın? Ne oldu anneciğim ya? Ne var? Bak nereye gideceksin?
<laughs> Gidiyor.
Gelecek mi? Bak. <laughs> Yanaklarını yerim.
Paparazilere kız kızıyor kameralara. Bak.
İstemiyor musun anneciğim? Çekmeyeyim mi seni? Çekmeyeyim mi?
Söyle canım.
<laughs> Kamerayı açınca nasıl bir anda duruyor? Babiş.
Söyle.
Ne yapıyorsun?
Çay içiyorum. İçelim mi çay?
Dede, dede, dide. <laughs> Dide.
Bebeğim.
Sana ne zaman dede diyecek acaba? Dede.
De. Başta 6 ay
Kaç aylıkken demeye başlıyorlar?
Oha, yarın Galatasaray forması alacağım yarın.
Aha ağlıyor. Allah dede diye ağlıyor bak dede. <laughs> Naz, uyku saatin gelmeden şu emziğini çıkar da iki sohbet edelim ya. Bak ver bunu anneciğim. Ver bunu. <laughs> Ne oldu, emziğine bakıyor. Tamam götürmeyeceğim bir yere. Götürmeyeceğim bir yere. Bir agu desene. Hadi bir agu de. Ne oldu? Aa, niye sert bakıyoruz? Ya bir gülüyoruz bir sert bakıyoruz. Kırmızı elbisemi çıkarıp kırmızı bir bluz giydim.
Buyurun.
Kırmızıdan vazgeçmedim. Aşkım şu an çok sıcak. Ben niye bunu giyeyim?
Tamam o zaman böyle tutayım.
Teşekkürler.
Ayakkabı.
Saatlerimiz 7.30 ve günlerden 29 Eylül. Bugün biz evleneli tam 3 yıl olmuş. Şöyle bir baş başa yemeğe çıkalım dedik. Çıkalım mı?
Çıkalım haydi.
Peki hadi çıkalım. Hadi yemeğe. Prenses uyudu.
Bak.
Babiş evet. Neyse seneye kızımla birlikte yemeğe gideceğiz değil mi? Bir yaşını geçmiş bile olacak.
Evet, bir yıl 2 aylık olacak.
Aynen. Biz yemek yerken o da mama sandalyesinde bize eşlik edecek dışarıda. Ama şu anda tabii çok küçük. Vallahi büyüse de artık onunla böyle birlikte bir şeyler yapsak rahat rahat. Şu an çok küçük olduğu için kıyamıyorum. Bir de ne bileyim şu pandemiden.
Bir yemeğin daha sonuna geldik. Şu an saatlerimiz... Saati göremiyorum. Saat nerede yazıyor?
23-21.
23.21. Biz öyle bir sohbete dalmışız ki yani her evlilik yıl dönümümüzde hep o yılları konuşuyoruz. İşte bak 3 yıl boyunca neler yapmışız. İşte ah o gün, o düğün günü. Hep böyle onları konuşuyoruz. Sohbete bayağı bir dalıyoruz. Biz 3 yıla bayağı bir şey sığdırmışız yani. Sen ne düşünüyorsun tatlım?
Ben katılıyorum Betül.
Teşekkürler. Keşke biraz <laughs> konuşsaydın.
Ya ben çabuk duygulanıyorum biliyorsun ya.
Evet. Ya niye? Ama gerçekten Tunca aşırı duygusal bir insan ha. Bakmayın yani böyle durduğuna. Gerçekten Tunca benden daha çok duygusal bir insan. Mesela Tunca sakin bir insan, ben agresif bir insanım. Yani aslında birimiz siyahken birimiz beyaz. Ama bence evliliklerde böyle olması gerekiyor. Yani iki kişi aynı olursa
Bir ipte iki cambaz oynamıyor.
farklı olması gerekiyor kişiliklerin, karakterlerin. Yarın sabah da 3 tane aşısı var Nas'ın. Of, düşündükçe gerçekten çok kötü oluyorum. Evet, bunların olması gerekiyor ama çok üzülüyorum. Yani yarın canı acıyacak, ağlayacak. Öf, vallahi dayanamıyorum ya. O gerçekten öyle olduğu zaman dayanamıyorum. Ah yavrum benim ya. Şu an habersiz. Yarın sabah aşı olacağından da.
Vallahi.
Ama olması da lazım bu aşıları. Yani hepimiz çocukken olduk, bebekken olduk. Şu an hatırlıyor muyuz? Hatırlamıyoruz o günleri ama onun sağlığı için.
Diyor değil mi?
Ben aşı oldum dede de.
Evet. Kıskanıyor bunlar. Aramızdaki muhabbeti kıskanıyor bunlar. Değil mi tatlım? Değil mi kuzum? Ne yapalım tatlım? Parmaklar. Aa. Gezdik mi bugün sabah biraz? Arabayla gezdik.
Beni hiç gezdirmedin.
Aşı olmaya gittik.
Direkt sağlık ocağına götürdün de.
Direkt aşı olmaya gittik. Evet. Aşımızı olduk geldik. Değil mi tatlım? Vallahi öyle oldu. Aşı olduk. Bize böyle iğne yaptılar, cız yaptılar. 2 tane, 3 tane hem de. Öpücük alayım mı? Öpücük vereceğim bana. Öpeyim mi? Ama birazcık öpeyim. Lütfen. Şu yanaktan, bu yanaktan öpücük alayım. Vereceğim mi öpücük bana? Aa, bana ne öpücük istiyorum?
Öyle de agu, böyle de agu. Agu hep agu. Hayat hep agu.
<laughs> Anne ya, hayat hep agu diyor.
Agu, gugu. Çok heyecanlandım. Bir şey anlatacağım bana, anlat. Dinliyorum ben seni. Evet. Anlat. Ne oldu?
Bugün çok önemli bir şey yaşadı. Çocuk 3 tane aşı oldu.
Nereye gittiniz?
Onu anlatmaya çalışıyor.
Nereye gittiniz? Arabaya bindin dedeyle. Nereye gittin? Sağlık ocağına mı gittin? Aa, ne yaptılar sana?
Ne yaptı? Aa, evet. Ha, söyle söyle. Babam gelsin, dur dur. Söyleyeceğim, bir bir yapacağız biz. Evet.
Evet, Nas uyudu. Annem de şimdi kahvaltı hazırlamış. Ben de şöyle kahvaltımı edip ondan sonra birazcık uzanacağım, dinleneceğim. Kahvaltımızı ettik. Şu an Nas gayet iyi çok şükür. Ama tabii bu aşılar, yani şu anda Nas 2. ayında ve olması gereken 3 aşısında oldu. Bir de ekstra özel aşıları var. Özel aşılarını da kesinlikle yaptıracağım. Bir dahaki aşımız da sağlık ocağında Kasım'ın 22'si ile 26'sı arasındaymış. Çocuk doktorumuz bize fitil vermişti. Eğer hani ateşi olursa yarım fitil kullanabilirsiniz demişti. Şu an iyi çok şükür. İşte hepimiz bebekken olmuşuz aşılarımızı. Tabii ki bu aşıların da olması gerekiyor. Yani yapılması gerekiyor. Şu anda böyle çok fazla uzun uzun konuşup nasıl uyandırmak istemiyorum. Bu vlogumu da burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Güzel dilekleriniz için de çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.